Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahat Öztürk. Ben de artık YouTube'dayım.
Biz de seninleyiz Ahat Baba.
Biliyorum benim ne olduğumu yavrum. Sabahtan beri ne elim duruyor ne kolum.
Her zaman. Olur, yapacak bir şey yok.
Koltuğa oturtturduğum, oturt,
Berberliğin altın kuralı bu kardeşim benim.
koltuğa oturtturduğumdan beri ne ciğer kaldı ne kol.
Biz niye ucuz tıraş ediyoruz?
<laughs>
Hala on liraya tıraş yapıyor bu.
O zaman yarısı üstünde kalsın, bırak. Baba hayırlı işler.
Sağ ol kardeşim. Ayağına sağlık.
Hoppa.
Dur şurada kalmış biraz.
Sağ ol aşkım.
Görüşürüz kardeşim. Rahatladın mı?
Vallahi bir yerinde mi? Yerinde.
Hadi bay bay.
YouTube'da tozu dumanı katmanın vakti gelmişti. Eğlenceli içeriklerle sizlerle birlikte olacağız. Kolay gelsin gençler.
Sağ ol Ahat Baba. Gel bir düşeş de sen at be.
O iş bende.
Ha elimi yiyeyim seni.
Gencise, severler güzeli gencise devam ki. Bomba ve efsane içeriklerle sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Hazır olun, kemerlerinizi bağlayın. Hoppa! Bütün futbol camiasına meydanımızı okuyoruz. Sizler de YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yakında bomba gibi düşüyoruz YouTube'a. Hazır mısınız?